Sıfır. Sevgili spor severler, bu kez de Bandırmaspor'un gizli kahramanlarından Serkan ile bir aradayız ve Tepecik maçı öncesi kendisiyle kısa bir söyleşide bulunmaya çalışacağız. Evet Serkan, hoş geldin.
Nasıl?
Nasıl gidiyor hazırlıklar? Antalya kampı nasıl geçti? Öyle başlayayım söyleşimize.
Antalya kampı güzel geçti. 20 gün boyunca yorucu, güzel antrenmanlar yaptık. Bayağı sıkıntılar çektik. İşte yani yoğun idman temposu, havanın soğukluğu, yağmur, yağmur yani bayağı bir çalıştık.
Antalya'dan bahsediyorum.
Evet, Antalya son bir haftadır falan bayağı bir sıkıntılı dakikalar yaşadık ama genel olarak iyiydi.
Yok. Antalya soğuk.
Çok çalıştık. Yani özellikle yani bu kamp şampiyonluğa oynadığımız için inanılmaz çalıştık <laughs> diyebilirim.
Hı hı. Çok çok güzel.
Yani
Bu sahaya, lige yansıyacak tabii ki.
İnşallah. Yani hedefimiz zaten Tepecik maçı. Maç maç bakıyoruz biz.
Hı hı.
İlk önce bu Tepecik maçını atlatıp lige iyi bir başlangıç yapıp devamını getirmek istiyoruz inşallah.
Serkan, ilk futbolla tanışman hangi kulüpte olmuştu?
İlk altyapıya Galatasaray'da başladım.
Başladı.
Evet, 8 sene orada oynadım. Ondan sonra Bursa'ya Orhan Gazi'ye geldim. Oradan Kırklareli'yle devam edip sonra Bandırma'ya geçtim.
Hep aynı bölge mi?
Yani sol bek oynadım. Arada bir önde de oynadım ama çok azdır yani. 3-4 tane falandır ben oynadım.
Ama sanki önde oynamayı sever bir halim var. Bir tane orta beşlinin solu gibi bize öyle mi geliyor?
Ya
Yanlış mı düşünüyorum?
Ya hücumu seviyorum aslında. Biraz daha defansif özelliğimi geliştirsem daha iyi olabilir ama yani genelde hücum oynamayı seviyorum.
Ama senin o güzel özelliğin, o çift yönlü bir özelliğin var. Senin ileri hem geri o 90 metre gidip gelmek kolay bir olay değil.
Evet.
Değil mi? Öndeki arkadaşla uyum da çok önemli, değil mi?
Tabii, tabii.
Zaman zaman çok akıllı çıkışlar yapıyorsun.
Ya biz İsmet'le zaten 1,5 senedir oynuyoruz beraber hemen hemen. Yani birbirimizi artık ezberledik gibi bir şey. Nereye ne zaman atacağını, ne zaman vereceğini ben tahmin edebiliyorum onu. E sağ olsun hocamız da hücum futbolunu seviyor yani.
Hı hı.
Hiç daha çıkma dediğini <laughs> görmedim yani.
Çok güzel. Hangi hoca keşfetti seni Galatasaray'da?
Ya Galatasaray'da 4-5 tane hocayla çalıştım. İşte Halim Fıçıcı olsun, Zafer Koç olsun, Metin Yıldız olsun. Yani bayağı hocalarla çalıştık ama
İz bırakan.
izi bırakan
Yani hocalara ayrım için yapmak için söylemiyorum.
ya altyapıdaki hocalarımın hepsi benim için değerlidir ya.
Hı hı.
Yani ayrım yapamam onlarla ilgili.
Örnek aldım. Oynadığım mevkide örnek aldığım futbolcu.
Ben Patrice Evra'yı çok beğeniyorum yani futbol olarak.
Yerli ya da nedir özelliği onun?
O da hücumu pek <laughs> yani o da hücumu çok sever. O yüzden yani futbol stilimizi biraz benzetiyorum ben hücumu.
Hı hı. E, gol vuruşlarında mı etkilisin, asisti mi daha çok seviyorsun?
Ya daha çok asist yapıyorum yani. Çok yani geçen sene çok gol pozisyonuna girdim ama daha çok işte asist yapmayı, penaltı pozisyonlarını seviyorum. <laughs> Yani kaleciye geçiyorum ama ama daha çok asist.
Güzel. Duygusal bir tarafın olduğu söylenebilir mi? Hassas mısın? Yani oyuna nasıl başlaman
Yani.